Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çita oyununun üçüncüsünü çekiyoruz. Çünkü on beş like geldi ikinci bölüme. Başlayalım.
Bu bölüme de en fazla yirmi like istiyorum.
on beş, on beş, on beş, yirmi, yirmi.
yirmi. on beş attıysanız inşallah yirmi de atarsınız arkadaşlar.
Şimdi biz en son üç tane zebra öldürmek için bekliyorduk.
Bekliyoruz. Yok.
Yani gidiyorduk. yirmi, yirminci level olursak on leveliz şu anda. yirminci level olursak saldırın çocuklar. Siz onu saldırın, ben yiyeyim bunu. Şimdi şurada
Evet, orada bir su aygırı.
su aygırı değil o. Yaban domuz.
Resimler çok güzel de.
Bak haritadaki resimler çok güzel. <gasps> Filler geldi. Bak şurada filler var. Göstereyim. Bak fil. Kocamanlardır onlar. Bir bakalım yürüyerek. <gasps> Kaç tane var? Bir tane var.
Öldürme. Fil görevi olunca öldürürsün.
Evet. Fil gö- Geçen zebra görevinde zebra görevi olmadan zebra öldürmüştük. Zebra bulamıyoruz şimdi, değil mi Eren?
Hı hı.
Oo, ekran karardı. Ah. <gasps> İki zebra.
Birini öldür sadece. Ama ses ses kek de biraz acındırıcı ya.
Kurt kurt diyor. <gasps> Görevde ne var? Şuradaydı değil mi o? Tüpsüz.
Hı hı.
Ceylan'ı demedim, yaban domuzuna dedim. Zaten o günah, onun ismini bile ağzımıza almak. Ceylan öldürelim değil mi bir tane?
Evet arkadaşlar.
Ses yine iyi, hala, hala ses kötü. Düzeltme. Keşke bu güncelleme. Tavşanı öldürdüler ya. Saldırın şunu. Niye saldırıyorum?
Nasıl?
Ay, basılı tutmayı unuttum.
Evet. Suyun içinden geç. Neyin sesi bu kadar kötü gelebilir ki? Gidip öldürsek.
Şu yaban domuzu
Bence yaban domuzunu daha demin burada görmedik mi? Hatta yanından kaçtık.
şuralara bir yere var.
Biraz uyuyalım. Gece avlanalım. Uyuyun uyuyun. Siz de uyuyun. Onlar da mı arkama uyudular? Durun. Şuraya gelin uyuyalım. Gizlenelim.
Kalkan neymiş?
Kalkana evim... Ay. Ya uyu. Kalkana basınca gece ya da gündüz mü? Şuna basıyorsun. Kalkan kaldıydı değil mi orada? Şimdi gece olmasını mı bekleyeceğiz? Bekle ya.
Hı.
Hadi kalk kalk, gece avlanacağız. Hadi kalkın gelin. Gelin.
Hı.
Tavşanlar burada.
Yaban domuzu bulmalıyız.
Bak dağın içinde su var, gördün mü? Ya bak. Tavşancık sana saldırmayacağız. Korkma korkma. Bak iki tane ondan öldürdük. Ya bunu nereden bulabileceğiz ki? Su aygırı bile bulduk, onu bulamadık. Aa, şurada ne var? Dön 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 dön. Hı.
O su aygırı değil.
Su aygırı değil işte, şu su aygırı. Biz su aygırı değil bundan arıyoruz zaten. Öyle. Tıkladığım yerden izleyiciler. Ağzımıza tükürürler onlar. Siz, siz öldürün. Şu şerefsizi de öldürün.
Ya. Özür dileriz arkadaşlar da hani.
Bu yavrular niye yemek yemiyor?
Ben de bilmiyorum.
Zürafalar. Zürafalar fillerin yanındadır galiba. Ya da fillerin oradan dümdüz koy. Fil bize saldıracak mı? Yanına bir gidelim bak.
Arkadaşlar zürafaları da öldürünce videonun sonuna geliyoruz.
Hmm.
Oo.
Abi vurma abi. Abla mısın abi misin nesin?
<laughs>
Aha. Zürafalar geldi buraya. Aa, sabah oluyor o yüzden zürafalar gelmiş. Bir su içelim. Yok, on beşinci level olalım, videoyu bitirelim Eren.
Yok ya zürafa.
on beş olunca bitecek. Tamamdır.
on dört.
on beş. Her bölümde beş level atlıyoruz.
No! No!
Artık doy be doy ya. Değil mi yani?
on dört level olduk.
on beş olacak. Enerjim bitti. Enerjim yükseldi. yüz oldu. Seni öldürmeye geliyoruz.
Ha doksan dokuz, ha yüz.
Siz gidin, ben şeye saldırıyorum.
Yer açıktı değil mi?
Ne?
Ne yapacağız? Hı?
Hı hı.
on beş level olduk.
Tamam, şunu da, şunu da tamamlayalım, gidelim zaten. Üç tanesi de yan yana.
Sen vurmaya çalışma, onlar vurur.
Biz de. Bekle, şunu da öldürürsek. Video bitecek.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Heh, ölüyor, ölüyor. Hadi ölsün. Öldü. Tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım buna da yirmi like gelir. Görüşürüz.
Görüşürüz. Diğer bölümde aslan öldüreceğiz. Görüşürüz. Bay bay.